Medstar Klinik'ten hepinize merhaba. Bugün Profesör Doktor Zeynep Oşar konuğumuz, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Endokrinoloji Anabilim Dalı'ndan ve aynı zamanda Medstar Klinik'in sağlık danışmanı. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İki önemli konunun bir arada olması durumunu konuşacağız.
Evet, evet, evet,
Gebelik ve diyabet. Diyabet zaten önemli bir sorun. Gebelik her ne kadar fizyolojik de olsa bir anne için çok önemli değişikliklerin olduğu bir süreç.
evet.
Gebelerde diyabet. Ne diyeceksiniz?
Şimdi iki boyutu var bu işin, bu konunun. Bir tanesi diyabetli birinin gebeliği. Dolayısıyla diyabet tanısı almış kadınların çoğu da genç ve tip 2 diyabet de gençlerde daha sık görülmeye başladı. Dolayısıyla doğurganlık çağında bir kadının tip 2 diyabet olmuş olma olasılığı çok yüksek. Bu kişinin diyabetinin gebelik öncesi ayarlı olması gerekli. Aynı şekilde tip 1 diyabetlilerin de çok büyük bir kısmı doğurganlık çağında ve onların da şekerlerinin çok iyi kontrollü olması gerekli ki gebelik öncesinden başlayarak gebelik sürecinde devam eden iyi bir kontrolle bebek sağlıklı bir şekilde dünyaya gelsin.
Yani bir kişi eğer tip 1 ya da tip 2 diyabet hastalığı varsa ve gebelik planlıyorsa mutlaka öncesinde bunun kontrollerinin ve düzeylerinin çok iyi ayarlanmış olması gerekiyor.
Evet. Evet. Ayarının, evet. Aynen öyle.
Peki hamile kaldı.
Hamile kaldıktan sonra daha önce kullanmakta olduğu ilaçların değiştirilip insülin tedavisine geçilmesi lazım. Ve her 3 ayda bir muntazaman bebeğin gelişimi açısından annenin şekere bağlı komplikasyonlarının ne şekilde olduğu kontrol edilmesi açısından düzenli izlenmelidir. Bir diğer boyutu da işin gebelerin 24. ila 28. haftada ortaya çıkan şeker yüksekliğidir. Buna da gebelik diyabeti denir. Yani hiç daha öncesinde diyabeti olmayan bir kadın gebe kaldıktan sonra 24. haftada şeker testi yapılmalıdır ki bir diyabet, gebelik diyabeti olmuş mu olmamış mı bunu anlayalım.
Bu durumda diyabet olmasa bile sağlıklı ve planlı gebelik durumlarında da her şekilde kan testleri ve şeker testi yapılmalı.
Yapılmalı. Evet.
Çünkü her şekilde gebelik riski var, daha önceden bilinmemiş olsa bile.
Evet.
Peki gebeliğin 24. haftasında test yapıldı ve diyabet çıktı. Ne olacak?
Evet. Burada öncelikle beslenme tedavisiyle kontrol altına almaya çalışırız. Şeker ölçümlerini diyabetli gebenin evde sürdürmesini isteriz. Bu ölçümleri bir hafta 10 gün sonra değerlendirir. Eğer istediğimiz düzeylerde değilse o zaman ilaç tedavisine geçeriz.
Peki ilacın bebeğe zararı var mı?
İlaçlardan çok fazla bir seçenek yok elimizde. Metformin verebiliriz veya daha da iyisi insülin tedavisi başlayabiliriz. Ki bebek iri doğmasın, doğum sırasında travmalar olup omuz çıkığı gibi, sinir yaralanması gibi sorunlar olmasın.
O çocuk ileride diyabetli olmasın, şişman olmasın ve doğumdan hemen sonra ortaya çıkacak aşırı şeker düşüklüğü, kalsiyum düzeyindeki düşüklük, solunum problemleri gibi yakınmalarla karşımıza gelmesin diye.
Aslında tam o soruyu soracaktım. Yani bir kişi gebeyken diyabet olduğu ortaya çıktı ve anlaşılmadı.
Evet.
Bunun çocuğa ne gibi zararları var?
Evet.
Normalde bizim Türk aileleri genellikle büyük çocukları, iri çocukları daha çok sever ama siz dediniz ki çocuk iri olur.
Evet.
Burada bir tezat yok mu? Bunu anlatır mısınız?
Tabii, şimdi iri bebek aslında çok sağlıklı bir bebek değildir. 4 kilonun üstünde bir bebek doğurmuş olmak, iri bebek doğurmuş olmak demektir. İri bebekler ileride diyabet riski daha fazla olan erişkinler olurlar. Şeker hastalığı dışında da şişmanlık bu kişilerde daha sık görülür. Yani şişmanlara baktığımızda daha büyük bir çoğunluğunun iri bebek olduğunu olarak doğduğunu biliyoruz geçmişlerinde. Dolayısıyla ayrıca iri bebeğin doğumdan hemen sonra aşırı şeker düşüklüğüne yakalanma, az evvel de söylediğim gibi riski vardır. Solunum problemleri olabilir, kalsiyumu yükselebilir, yani düşebilir ve bu nedenlerle hep biz iri bebek olmasın, gebe kadınlarda diyabet ortaya çıktığında bebek iri gitmesin, büyümesin diye çaba gösteririz ve bu açıdan çok yakın takip ederiz.
Tabii bunun yani iri bebek doğumunun bebeğe getirdiği başka zorluklar da var. Yani iri bebeğin doğmasının getirdiği bir takım komplikasyon, sinirsel veya kemik vesaire değil mi?
Tabii. Tabii. Tabii yani omuz çıkıkları, omuz ezilmeleri ve bunun sonucunda kol sinirinin yaralanması, ileride geriye dönüşümsüz kol sakatlıkları bile olabilir. Dolayısıyla biz hep annelerde 24. haftada anne adaylarında test yaparak şeker olup olmadığını görür ve onu tedavi ederiz ki bunlarla karşılaşmayalım.
Gebe 24. hafta şeker yüksek çıktı. Bu ömür boyu şeker hastası olacak anlamına gelir mi?
Hayır, gelmez. 10 yıl içinde şişman gebelik diyabeti geçirmiş kadınların tip 2 diyabete dönüşebildiğini biliyoruz ama geri kalan %50'si de hiçbir problem olmadan yaşamını sürdürür. Biz diyabet kalıcı oldu mu olmadı mı diye düzenli aralıklarla takip ederiz. Doğumdan sonraki 6 ila 8. hafta içinde bir yükleme testi daha yapar. Şeker geçti mi diye bakarız. Sonrasında da her 3 yılda bir düzenli şeker kontrollerini yaparız.
Takibi alırsınız.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Büyük keyifle.
Sağ olun. Evet, bugün konuğumuz Profesör Doktor Zeynep Oşar'dı. Bize gebelik ve diyabeti anlattı. Çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı yarınlar, mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.